Babam deyince araştırdım bugün. Tabii önce senin fikrini alayım dedim. Nasıl istersin? Hocayı eve mi getirtelim yoksa seni bir dershaneye mi gönderelim?
Aslında ben bu...
Ne kadar düşüncelisin Tarık da bu acele ne? Öyle iyi bir hoca bulmak kolay mı?
Şahsen bence kursa gitmesine gerek yok. E, bilgisayarı ben, İngilizceyi de Pınar öğretir, değil mi?
Seni bilmem ama ben gidiyorum. Hoca tutsak daha iyi bir fikir bence.
Kimsenin bir yere gittiği yok. Herkes otursun oturduğu yerde.
Ne yapayım Ünal? Dedem ne zaman izin verirse o zaman gelebilirim. E, elimden geleni yapmıyor muyum sanıyorsun? A, tamam. Sonra ararım, okey? Bay bay.
Ben engel olmayayım güzel kardeşim.
Aman be, saçmalama Mehmet. Daraldım içeride. İki arkadaş sesi duyayım dedim.
Ee?
Bu gidişle daha çok özlerim. Baksana, dedemin beni göndermeye hiç niyeti yok. Sen niye durgunsun?
Hiç. Yorgunum biraz.
Yorulursun tabii. Bütün gün aramışsın kızı. Söylesene, nereye saklanmış?
Sahilde buldum.
Hayret, ben onu soluğu haremde alır sanmıştım. Alo Ünal.
Efendim?
Benim Pınar.
Efendim?
Defne nerede?
Coşlara bıraktım.
Ne?
Ne oldu?
Nereye bıraktın Defne'yi?
Coşlara bıraktım.
Ünal, sen ne dediğinin farkında mısın?
Ne oldu Pınar?
George ne anlar çocuk bakmaktan?
Anlar anlar. Hem yapacak başka bir şey yoktu. İşim var yani.
Ne demek işim var?
Sergim var Pınar.
Ya bana ne senin serginden?
Ne demek bana?
Söz konusu olan şurada küçücük çocuğum.
Pınar sakin ol.
Senin şu umursamazlığına bir bak.
Pınar'cığım bir dinle.
Tabii, suç sana güvenende.
Senin orada işin iş tabii Pınar. Hesap sormak kolay. Kaç tane iş ektim burada biliyor musun sen?
Burada keyfimden kalmıyorum.
Ben de keyfimden gitmiyorum. Sergi var. Beş gün sonra döneceğim. Gider hemen alırım Defne'yi.
Tamam, ben kapatıyorum. Merak etme. Senden önce gidip almış olurum ben kızımı. Salak. Ne haber hala? Anneciğim, benim bir an evvel Amerika'ya gitmem gerek. Çağırıyorlar.
Ne diyorsun Pınar? İki dakika bir huzur vermiyorsunuz insana. Uğraşamam şimdi seninle.
Ne oluyor Şeref?
Bilmem. Kızına sor. Gidiyormuş. Gönderen var sanki. Neden temelli kalacak desin de görsen.
Anne sen iyi misin ya?
Sakin olun biraz canım.
Benim orada bir hayatım var anne. Ya herkesin hayatına hükmediyorsunuz. Mehmet'i istemediği bir kızla evlendirdiniz. Dedem beni burada zorla tutuyor. Neden birbirimizi anlamıyoruz ki? Kimse sizin biçtiğiniz aşkları, sunduğunuz hayatları yaşamak zorunda değil.
Biz seni anlıyoruz kızım. Ama sen de bizi anla. Yılda bir kere geliyorsun. Gitme demiyoruz. Sadece biraz daha kal diyoruz. Özlüyoruz seni.
Bırak nereye istiyorsa gitsin. Zaten herkes başına buyruk. Şu aileyi toparlamaktan mahvoldum. Biri de çıkıp değerimi anlasa bari.
Bırak, dağınık kalsın o zaman.
Olur mu hiç? Günaha girer.
Kesin. Hiç mi yer yok? Yarın sabah? Gece mi? Hollanda aktarmalı. Tamam. Bir kişi. Hayır. Sadece gidiş. Pınar Şadoğlu.
Pınar ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Bir şey mi oldu?
Yo, sıkıldım biraz.
Sıkılırsın tabii. Hapsoldun eve. Dedemin de inadı tuttu. Ben biraz çıkacağım. İstersen sen de gel.
Yok ya, sağ ol.
Pınar ya, eskiden ne kadar yakındık değil mi? Ee, yol girince araya tabii. Kim bilir Amerika'da nasıl bir hayatın vardır. Sevgilin falan Amerikalı mı? Birlikte mi yaşıyorsunuz?
Ne sevgilisi, ne yaşaması Bahar ya.
Eh, e orası rahat yer Pınar. Millet dilediği gibi takılıyor. Öyle değil mi?
Ya ben üşüdüm biraz. İçeri gireceğim.
Of, benim de belki bulmam lazım. Yine kayıplara karıştı da. Hadi ya, İnat etme sen de gel. Stres atarız.
Yok ya, sen git. Canım hiç dışarı çıkmak istemiyor.
Heh, neredesin Berk? Tamam sonra görüşürüz. Kaç saattir seni arıyorum.
Hayırdır kızım?
Sen miydin dede?
Bu ne?
Sana yapmıştım.
Öyle mi? Sağ ol yavrucuğum. Güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Daha önce yaptığım hiçbir resmi görmemiştin dedi. Değil mi?
Hiç olur mu? Gördüm. Küçükken kedi resimleri çizerdin. Sonra da getirip kapının altından atardın bana. Ben de bayılırdım, babaannen de. <laughs> Ne çabuk unuttun.
Dedem.
Günaydın Şeref Hanım.
Günaydın, günaydın. Hmm, güzel. Gerçi bir beş dakika daha pişirselermiş daha gevrek olurmuş.
Günaydın.
Günaydın. Nasıl? İyi uyuyabildiniz mi?
İyi iyi.
Herkese günaydın.
Günaydın yavrum.
Günaydın.
Bir Nescafe alabilir miyim?
Bakıyorum da bugün çok erkencisin.
Ya güzel bir İstanbul sabahı göreyim dedim.
İyi olmuş, iyi. Erken kalkan yol alır.
Günaydın.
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 Hayırdır Pınar? Niye erken kalktın?
Biri bu konuda bir daha bir şey söylerse gidip tekrar yatacağım. İyi günler. Rötar bilgisi alacaktım. Bu geceki New York uçağı lütfen. Biraz çabuk olur musunuz? Tamam, bekliyorum. Alo? Okey, teşekkürler.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Ne yapayım? Çalışacağım biraz.
Aman bugün de çalışma. Çıkıp biraz hava alalım. Sıkıldım evde. Akşam da Fenerbahçe'ye gidelim. Çin yemeği ısmarlayayım sana. Ne dersin?
Şey, yok ya. Hani senin dernek toplantın vardı?
Aman iptal oldu o. Hadi hazırlanmaya başla. Anca hazırlanırsın sen akşama kadar.
Aman ya, kafa kalmadı ki. Okulda Eylül vardı ya, ona söz verdim anne ya. Gece buluşup sinemaya gideceğiz. Çok ayıp olur şimdi kıza.
İyi hadi bakalım.
E, siz de babamla çıkın anneciğim.
Baban ezanla birlikte balığa çıkmış. Allah bilir ne zaman geleceğini.
Yapma ya.
Ne var bunda? Hep çıkar baban.
Yok, ondan değil canım. Yani yalnız kalacaksın diye.
Yalnız kalmam ben. Çok sevenlerim var çok şükür.
Hayrola Pınar kızım bu saatte?
A, ne haber Osman amca?
Hayırdır çanta manta? Daha dönüş yok diye biliyordum.
Ay, yok zaten canım. Bunlar resim malzemelerim. Bir arkadaşımın atölyesine gideceğim de. Sabaha kadar çalışacağız.
Hangi arabayı çıkartayım size?
Taksi çağırdım Osman amca. Hemen gidip geleceğim zaten. Hiç araba çıkarmayalım şimdi, tamam?
İyi, siz bilirsiniz.
Tamam. Hadi görüşürüz.
E, hadi iyi akşamlar. Güle güle. Alo, Mehmet Fikri Bey? Ha, benim Osman Yalı'dan. E, şey, e, kusura bakmazsanız bir şey soracaktım. E, ne zaman eve geleceksiniz diyecektim.